Şamanlar denilince işte çoğunlukla ateş seremonisi şeklinde yazılar geliyor. Bununla alakalı ateş seremonisinin nasıl yapıldığına dair bilgi verebilir misin bize?
Elbette.
<laughs>
Ateş şamanların çok kullandığı bir dönüşüm yöntemi. Hem altar gibi toplar bir araya insanları hem de güçlü bir dönüşüm aracıdır aslında ateş. Çok kullandığımız bir ateş seremonisi yöntemi var. Bu ateş seremonisi şöyle. Önce neye inanıyorsak onu çağırıyoruz. Bize rehber olması için, bizim yanımızda durması, bizim alanımızı tutması için ve bizim şahidimiz olması için inandığımız neyse onu çağırıyoruz. Ondan sonra bir ateşimizi hazırlıyoruz. Burada hazırlanmışı var. <laughs> Daha önceden yakılmışı var. Onu ben alayım önüme. Böyle bir mum olabilir. Daha büyük mum olabilir. Varsa şömine olabilir. Bahçeniz varsa toprakta bir ateş olabilir. Ondan sonra yaptığımız şey, ben şu an için böyle kürdanlar hazırladım. Böyle bir kürdan olabilir. Kuru dal parçaları da olabilir. Bunlardan da hazırlayabiliriz. Birkaç tane alıyoruz. Ve ilk önce benim tavsiyem önce beklentilerimizi bırakmak, beklentilerimizden soyunmak ve ondan sonra ancak sonsuz bir şey yaşayabiliyoruz. Çünkü beklentiyle bir şey yaptığımız zaman onu yaşamaya odaklanıyoruz ve belki ondan fazlasını yaşayacakken kendimizi bu konuda engellemiş oluyoruz. Önce böyle bir çubuğu alıp bütün beklentilerimiz ne varsa onları çubuğa üflüyoruz. Ve bunu ateşe veriyoruz. Ondan sonra en güzel halimizi, en şahane düşümüzü, en özgür olacağımız, en güzel şey neyse bizim için, onu yaşamamızı engelleyen, görüşümüzü engelleyen neyse, önümüzdeki engelimiz, onu hissediyoruz ve o hisle birlikte onu tekrar bir çubuğa üflüyoruz. Bunu ateşe veriyoruz. Ve son olarak, bu son olan yine bir çubuk olabilir veya ateşe göre kuru çiçeklerden bir buket, küçük bir buket gibi bir şey de olabilir. Yine kürdan da olabilir. Ve buna da en sonuncuya da bizim dünyanın en güzel, en muhteşem halini. Bunu da yine düşlüyoruz, düşünüyoruz. Önce orada nasıl hissediyoruz, o hissi tutuyoruz. Hangi kokular var, hangi renkler var, hangi sesleri duyuyoruz. Bütün duyularımıza hitap edecek şekilde hepsini duyup, hissedip, hepsiyle birlikte o en güzel şeyi, dünyanın en güzel halini, onu düşünüp o hislerle birlikte tekrar başka bir çubuğa üflüyoruz. Ve bunu da ateşe veriyoruz. Buna Pachamama stick, Pachamama çubuğu diyorlar. Toprak anne çubuğu aslında kelime anlamı Quechua dilinde. Bütün şamanların yaptığı ateş seremonilerinde en son her zaman Pachamama stick ateşe verilir. Bu Pachamama stick'te de her zaman dünyanın en güzel hali bulunur. Bütün hislerle birlikte. En son bunu da ateşe veriyoruz. Ondan sonra çağırdığımız, daha önce çağırdığımız ona teşekkür ediyoruz. Alanımızı tuttuğu için, bize rehberlik ettiği için, şahidimiz olduğu için ona teşekkür ediyoruz. Ve ateşi bir kenara koyuyoruz kendi halinde sönmesi için.
Bu en çok yaptığımız, kullandığımız, bizim de sürekli kullandığımız bir ateş seremonisi. Ve bunu farklı şeylere de uygulayabiliriz. Dolunay zamanı bırakmak istediğimiz şeylere uygulayabiliriz. Yeni düşlerimizi üfleyip ateşe verebiliriz. Veya bu şu an içinde bulunduğumuz pandemi zamanında korkularımızı dönüştürmek için kullanabiliriz. Tavsiyem her zaman beklentiyle başlamak. Çünkü beklentilerin bizleri sınırlamasını istemiyoruz. Ondan fazlasını hayal edebileceğimizden çok daha güzeli her zaman olabilir. O yüzden ben daha çok bizden çok daha büyük olanı, çok daha yüce olanı bırakmayı seçiyorum. En güzeli düşleme kısmını. O yüzden önce beklentilerimizi bırakalım. Ondan sonra bizi engelleyen her neyse onu bırakalım. Ve ondan sonra düşümüzü ateşe verelim. Ve en son olarak her ateş seremonisinde dünyanın en güzel halini mutlaka bir çubuğa, bir çiçek buketine, bir dal parçasına üfleyip onu ateşe mutlaka verelim. Ateş bunları dönüştürür, güzellikleri çoğaltır ve ateş bize aynı zamanda rehberlik de eder. Teşekkür edelim çağırdığımıza ve ateşi bir kenara koyalım, o kendi halinde sönsün. Bu şamanların çok sık kullandığı bir ateş seremonisi yöntemi. Ateş çok güçlü bir dönüşüm aracıdır. Ateş aynı zamanda yaşamdır. Ateş altardır. İnsanları bir araya da toplar ve bu ateş seremonisini mevzunuza göre uyarlayarak sizler de kullanabilirsiniz.